Silindirin, silindirin tavanı ve tabanı daire. Gördün mü?
Evet.
Hiç köşesi var mı? Yok.
Yok.
Köşe olmadığı için ayrıt da yok. Şimdi bir de açılımına bakalım. Açılımında tavan ve tabandaki daireler açılıyor bak. Gördün mü?
Evet.
Bak. İçeriden bir tane ne çıktı? Dikdörtgen çıktı. Gördün mü? İçeriden bir tane dikdörtgen çıktı. Buraya bak.
Aa, burnu olan e, insan.
Yani bir tane dikdörtgenin üst tarafına ve alt tarafına birer tane daire gelmiş. Gördün mü? Bu açılımı. Kapanışını görüyorsun zaten. En son kapağı kapanıyor.